Bu dersimizde error ve error handling kavramları neler olduğunu öğrenelim. Şimdi hazırladığımız programlarda hata alma durumumuz oldukça olağan bir durum. Yani bir error'un ne olduğunu bu dersimizde öğrenelim ve bir hata aldığımızda da, bir error aldığımızda da bunun hata yöntemine bakalım. Yani error handling diyelim. Şöyle hata yöntemi diyelim bir de. Buna da gelip hata diyelim. Şimdi bu dersimizde ilk olarak hatamızın ne olduğunu öğrenelim. Hata türleri nelerdir? Bunların bazılarına bakalım ve bir sonraki dersimizde ise bu hatalara nasıl bir önlem almamız gerekiyor? Bunlara bakalım. Şimdi uygulamalarımızı tabii ki hatasız bir şekilde hazırlamaya çalışırız. Ancak bu her zaman mümkün olmaz. Örneğin en basitiyle kullanıcıdan iki sayı alıp bunları toplamak istediğimizde kullanıcı bize her zaman number değer göndermez. Yani sonuçta biz input'tan aldığımız değerleri bir number türüne çevirmemiz gerekiyor. Input'tan aldığımız değerler çünkü string bilgi ve string'i number'a çevirmemiz gerekiyor ve bu çevirme aşamasında kullanıcı bize sayısal bir veri, yani number'a çevrilebilecek bir veri vermediğinde, bir string karakteri girdiği bilgiler içerisine yanlışlıkla girmiş olsa bu durumda uygulamamız hata verir ve bu hata vermesi tabii ki çalışma anında. Sonuçta uygulamanızı yaptınız ve yayınladınız ve yayınladığınız aşamada aldığınız bir hatadan dolayı uygulamanızın çalışması kesilir. Ve tabii ki bu şekildeki hatalarla uygulamanın durması, çalışmayı durdurması istemediğimiz bir durum. Dolayısıyla biz bu alabilecek olduğumuz hataları önceden öngörüp buna göre bir önlem almamız gerekiyor. Yani eğer kullanıcı bana sayısal bir veri değil de içerisine bir karakter bilgi, yani number'a çevrilemeyecek bir bilgi verdiğinde bunu önceden öngörüp kullanıcıya doğru bilgi girin şeklinde bir uyarı mesajı verip tekrar bilgi girmesini istemeniz gerekiyor. Yani burada alabilecek olduğumuz hata türünü önceden tespit edip hataya göre bir error handling kodu yazmamız gerekiyor. Peki şimdi alabilecek olduğumuz hataları ilk önce bakalım. Örneğin uygulamayı hazırlarken yanlışlıkla gelip print a yazdınız. Yani tanımlanmamış bir değişkeni ekrana yazdırmaya çalıştınız. Bu durumda uygulama bize nasıl bir tepki verecek bakalım. Bunu eğer çalıştırırsak bakın bize burada bir name error, yani burada a'nın tanımlanmadığını söylüyor ve bu bize bir hata oluşturuyor. Gelip buradan bir name error diyelim ve bunu yorum satırı yapalım. Ya da kullanıcıdan aldığımız bir bilgiyi int'e çevirmek istiyoruz ve burada örneğin sayısal bir ifade gelmesi gerekiyor. Kullanıcı yanlışlıkla araya a gibi bir karakter girmiş olsa bu durumda bunu eğer çalıştırırsak bu durumda bakın biz bir value error alırız. Dolayısıyla bu hata türünde gelip buraya yazalım. Buna da value error deniyor. Ya da kullanıcı gelip print ile bir sayı bir bölme işlemi yapıyor ve birinci girdiği sayı 10, ikinci girdiği sayı 0 ise bu durumda bunun sıfıra bölünemez bir hata vermesi gerekiyor. Gelip eğer çalıştırırsak bakın burada zero division error verdi bize. Yani burada sıfıra bölünemez hatası. Dolayısıyla bu hatayı da buraya yazalım ve yorum satırı yapalım.
Ya da gelip ekrana print ile bir ifade yazdıracaksınız. Örneğin deneme ifadesi yazdıracağız. Ancak yanlışlıkla bunun e'sini tırnaktan sonra yazdık. Yani yanlış bir ifade yazdık. Gelip bu durumda eğer çalıştırırsak bakın bu durumda da bir syntax error aldık. Yani burada yazım yanlışıyla alakalı bir hata alıyoruz. Ve bunu hata kodunu buraya yazalım. Gördüğünüz gibi farklı türde hatalar alabiliriz uygulamamızdan. Bunları da öngörüp bunlara göre, yani bize name error ya da value error geldiğinde bir hata mesajlarını kullanıcıya verebiliriz. Tabii ki hatalarımızı tek tek hataların türüne göre uygulamamızı yönlendirebiliriz. Ancak bu bazen zor olabilir. Dolayısıyla illa name error mu, value error mu, bunların hepsini tek tek kontrol etmek yerine en başta gelip error hatasını grup şeklinde yönlendirebiliriz. Yani bize gelecek olan bütün hataları her zaman örneğin bir hata türünde yakalayabiliriz. Tabii ki tek tek alt seviyelere inmek her zaman kolay olmaz. Peki bu dersimizde hatalardan bazılarını gördük. Tabii ki bunların haricinde alabilecek olduğumuz hatalar önceden tanımlanmış ve biz bunlardan sadece bazılarını gördük. Diğerlerine bakarsak Python.org'a gelelim ve buradan doküman kısmına geçip referans kısmına geçiş yapalım ve aşağıya doğru indiğimizde exception'a buradan bulacağız. Built-in exception diyelim ve aşağıya doğru gelip en aşağıda bizim için bir tablo hazırlanmış ve burada alabilecek olduğumuz hataların hepsi gösterilmiş. Ki burada örneğin base error, yani bütün hataların türetildiği temel bir sınıf ve aşağı indiğimiz zaman örneğin system exit, keyboard interrupt gibi şekilde bizim karşımıza geliyor. Örneğin exception geliyor ve exception dediğimizde alt seviyedeki elemanlar. Örneğin bir işletim sistemiyle bir hata aldığınızda OS error ve bunun altındaki spesifik errorlar, yani burada işaretlediğimiz bütün errorlar aslında bir OS error olduğu için biz aşağıdaki spesifik errorları kontrol etmek yerine OS error'ı kontrol ettiğimizde genel olarak işletim sistemiyle alakalı bir hata oldu şeklinde bir uyarıyı kullanıcılara verebiliriz. Ve burada alabilecek olduğunuz bir sürü hata, exception türleri var tabii ki. Bunların hepsini ezberlememiz gerekiyor mu? Hayır. Uygulamayı yaparken sadece gelebilecek olan hataları test etme aşamasında öngörerek uygulamanın gidişatına göre hataları tek tek ya da topluca ele alabiliriz. Peki bu dersimizde hataların ne olduğunu ve hangi amaçla kullanıldıklarını gördük. Bir sonraki dersimizde ise bu şekilde oluşabilecek olan hatalar geldiğinde bu hataları nasıl ele alacağız? Nasıl kullanıcılara hata mesajlarını gösterip programın gidişatını durdurmayacağız? Bunu görelim.